Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berker ve bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Bakayım. Tamam, video başlamış.
Spawn point çekmiştim zaten.
Mete Creeper, Mete'nin eşyaları gitmedi mi? Mete sen neredesin?
Hayır oğlum, ben spawn point çekmiştim bilerek fullensin diye.
Hani neredesin?
Madendeyim, çıkacağım biraz.
Madene mi spawn point çektin?
Evet, bilerek.
Ha tamam.
Hani ben bir ara
Arkadaşlar Mete video dışında çok azıcık kasılmış. O kadar yani. Ben hiç girmedim, kasılmadım.
video içinde zaten madene düşmüştüm. Sadece oradayım hala. Demir kastım sadece biraz.
Okey. Arkadaşlar videoya iyi bir like atabilirseniz güzel olur. Ha, kedi var burada.
O yine creeper geliyor.
Ha, ben burada tarla buldum. Ama tarlaya hep kar basmış.
Az önce bir şeye creeper'a tek atmayarak bile, ay kritik atmayarak tek vurdum.
Canı azmış demek ki.
Onun canı az doğdu.
Ben pişmiş patates yapacağım. Burası mıydı ya benim evim? Yok. Ama maden fırınını alırım ben bu evden. Benim evim neresiydi? Burası mıydı? Ha evet, benim evim burası.
Çıkayım mı madenden? Çok lazım sadece. Maden büyüyor bu arada da Deep Slate tarafı da.
Mete ben şu an yemek sıkıntımı çözüyorum. Aa, aslında ben buraya falan da yerleşebilirim.
Ve
Ha, yemek yatakhane varmış. Burası geniş de çok dar.
burada demir varmış. Ben alalım.
Ha, burada bir tane daha duman fırını var. Aa, bir sürü varil var. Bunları da alayım ben. Kankan gelince şu köylüleri eve kapatabilir misin?
Batırım. Hatta demir golem farmında yaparız.
Tamam.
Örümcek bir git. Kanka. Elmas bulurum ben bu madende de. Ben çok bulaşmak istemiyorum. O kadar büyük bir yer ki.
Şu an ben köyde evimi kaybettim.
Lav havuzu var. Kanka kocaman lav havuzu var.
Koordinat ver istiyorsan geleyim. Bu sefer faillemeyeceğim bak.
Ne sonra yaparız. Ben madenin yerini biliyorum.
Emin misin?
Benim bak.
Benim evim çok dar ya.
Demirleri pişirmeye üşendim şimdi.
Kartopu koydum sandığıma. Bakayım. Aa, patatesi pişirince kumpir oluyormuş. 1.20'de galiba adı değişmiş.
Kumpir zaten kumpir değil miydi ya?
Pişmiş patatesti. Aa, bende daha fazla patates var. Bunları da pişireyim.
Ben nereden geldim abi?
Ben açlığımı bitirdim artık. Aç değilim. Şu evdeki şeyi senin adın gibi gördüm ya nedense.
De düştüğüm yeri sonunda buldum.
Bendeki ladin tahtalarıyla ben evimi büyüteceğim. Bu bölüm arkadaşlar çok bir şey yapamayabiliriz. Ben zaten şimdi madene ineceğim.
Oğlum Nether'e gideriz.
Nether'a gitmeyiz kanka ya. Daha set çekmeden gitmeyiz.
22 de birim var bende.
Zaten Nether'a gitsek de yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Yani max ne yapabiliriz? Fortress buluruz.
Ya ben bu eve yerleşeceğim bu arada ya. Ben şu anki yerleştiğim evden çıkacağım. Kır şunu. Kır.
Niye yerleştin ki?
Ha?
Bir yere mi yerleştin?
Evet.
Kazmayla zombi öldürüyor maç şeyden.
Ama değiştireceğim yerleştiğim yeri. Çünkü yeni bir yer buldum. Orası çok güzel. Hem çok geniş hem de çok büyük.
Ben geleceğim oraya şimdi. Alayım.
Bende 24 tane kumpir var.
Buraya geldim. Selamun aleyküm.
Kumpir iyi doyuruyor ha.
Kumpir bayağı doyuruyor be. Ben Berker uyuyalım.
Sabah oluyor ya zaten şimdi.
Tamam o zaman. Ben demirleri şey yapayım, pişireyim.
Artık yeni evim burası. Çok büyük.
Kendime bir set çekeyim. Sen neredesin?
Ben şu an bir dakika. Ben şu an yerleştiğim evimdeyim.
Evin neresi?
Bir yerde. Böyle arkasında diorit var evin.
Tüm evlerin arkasına mı bakacağım?
Yapabiliyorsan yap.
Kalbim ben bu arada.
Sen gel ben sana kumpir atayım.
Ekmek buldum ve pancar çorbası buldum.
Biber çorbası rejanlar bayağı. Berker direkt Nether'a gidelim mi? İsmini gördüm bu arada.
Aynen direkt Nether'a gitmeyelim bence ya. Ya da gitsek mi? Bence portalı yapalım ama Nether'a gitmeyelim.
Bakalım sadece.
Ben evime dekor ettim. Nasıl?
İyi. Biraz kumpir aldım.
Tamam al.
Demirleri pişirsene, ben odunum da yok.
Demir atsana bana. Burada zaten maden eritme ocağı da var.
Koydum. Koydum koyu. Buna koymuşum. Madeni görmemişim. Koyayım. Koydum.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Maden o kadar büyük ki direkt elmas buluruz zaten. Türlü. Bir kum kaynağı var. Böyle.
Köylü ne yapıyorsun sen burada? Oğlum biz bu köyü nasıl bulduk ya? Hala anlamıyorum.
Harbi.
Drift atıyoruz şeyde, buzun üstünde köyü bulduk.
Odunun var mı birazcık?
Odunum var. Ne kadar lazım sana? Seni görüyorum. Ben şu an seni görüyorum.
Yani bir düşüneyim.
Ben şu an seni görüyorum.
20 tane yeter.
Tahta mı odun mu?
Ha.
Ben sana direkt bir dakika. Aa, ben sana direkt yarım stack attım. Uğraşamam 20 yapmaya.
Al. Kalkanım despawn olmuş da.
Aga be.
Bir kalkan yapacağım.
Demirler senin demirin mi o full?
Oo, sen de istersen eşya yap.
Ben 9 demir alacaktım ben tam.
Al ben atayım biraz.
Eyvallah.
Herkese bir göğüslük ya da balta kazma mı yapsak? Balta kazma daha güzel olur ya.
Ben de balta kazma düşünüyorum. Tam baltamı yaptım, kazmamı da yapayım. Tam yaptım.
Yap.
Ya köylüler de hep benim evime dolaştı.
<laughs>
Ben öldürmemek için kendimi zor tutuyorum. Ben evime şey yapacağım ya. Yarım basamak yapacağım. Çıkar mısın kardeş? Allah Allah. Çıktı mı? Lan çık çık.
Senin kovan vardı değil mi? Çiğ pişmiş morina satıyor.
Tamam vurasım var da vuramam.
Lazım olur ya.
Ya evde durmayın bak. Evde kalmayın. Asosyal olursunuz sonra.
O kanka. Patates havuçu zümrüt satıyor bu.
Ya çık çık. Allah Allah. Çıksana evimden. Utanmıyor musun milletin evine girmeye?
Berker birazdan delirecek.
Ha çıktı diğeri. Bak git, sen akıllı uslu adamsın, sen çıkıyorsun. Sen niye çıkmıyorsun? Deli Muhittin?
Ben spawn olmuş mu acaba? Ben keserim.
Ha çık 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 çık. Açmam ben bu kapıyı daha. Ha koydum basamağa. Ha girersin aynı. Gir bakalım. Gir girebiliyorsan. Aslan parçacığı.
Köylü ölüyor. Nasıl becerdim bunu ya?
Sen shift basabiliyor musun köylü kardeş?
Köylü öldü.
Oha.
Meşalenin içine girip köylü öldü az önce. Allah Allah ya.
Ben madene gidiyorum.
Gel birlikte gidelim.
Kanka kalan demirleri alayım mı? Aa, sen tümünü almışsın zaten.
Pantolon yaptım.
Hemen yeni şeyler, daha fazla kömür falan kazıyım. Kömürüm kalmamış.
Gel gel, orası aydınlık maden. Gel gel.
Kumpirin var mı?
Uğraşmayalım.
Yoksa atayım sana.
Var vardır. Yeter bu bana. Burada maden.
Abi bir dakika, şurada inek var. İneği de keseyim. İnek eti de iyi. İneğin eti pişince çok doyuruyor.
Aynen biftek bayağı iyi.
Hem şu portalı da açarız.
Gel. Burası küçük kısmı. Şöyle.
Hop. Oo, MLG yapmayı unutmamışım. Bu da bir şeydir. Bir dakika, şuradan atlamayı deneyeceğim. Ölürsem. Hop. Bir şeyler hatırlıyorum. Bu da bir şeydir. Kızıltaş var, alacağım. XP veriyor.
Bu taşı neden alıyorum ki?
XP veriyor. XP veriyor diye aldım sırf. Yoksa bir özelliği yok, ben de biliyorum.
Lava pool bu arada aşırı büyük.
Ha, kömür. Bir dakika kanka. Kömürü kazıp geliyorum.
Bebek zombi. Bebek zombi ve iki örümcek zannediyor. Saldırıyor. 3 oldu.
Sen neredesin ya şu an?
4 oldu. Berker yardıma gel.
Aa gördüm seni.
Aşağıdayım.
Aa zehirledi lan cadı. Aa cadı kestim. Cadıdan 2 tane şişe düştü. Belki ileride kullanırım. Oğlum siz kimin dostuna sallıyorsunuz?
Kaçıyorum full.
Bozkurt ordusu. Ah. Örümcekler kritiksiz tek yedi. Ha ve bebek zombi gel.
Oğlum bana bir vuracak öleceğim.
Yerler.
Bende de zehir var ya. Ah. Ah, ah.
Ben pompayı çekmiştim kanka sakın.
Aa ben de ölüyordum az kalsın. Bak şu an yarım kalbim var. Zehirliyim ben şu an.
Abi bana kanka sen uzaklaş iyice.
Tamam uzaklaştım uzaklaştım. Eşyalarında gözüm yok merak etme.
De neden olsun zaten sunucu ikimizin. Sadece ikimiz varız.
Aynen senin eşyan çalınsa kimin çaldığını biliyorsun zaten.
Yani.
Ama sen benimkini çalsan da ben bir şey demem.
Ben de çalsam bir şey demem. Nereye gidiyorum abi? Madene gelmeyi unuttum. Sen eşyaları al da despawn olmasın.
Tamam bir dakika eşyalar neredeydi? Şurada mıydı? Ben çok azıcık uzaklaştım da. Ama o da çok azıcık yani bir şey değil.
Geldim ben.
Ha tamam ben senin eşyalarını gördüm. Hızlı gel.
Ben madenin girişindeyim.
Tamam ben aldım senin eşyalarını.
Bak.
Ha takımı çek başarımı geldi senin eşyanı alınca.
Gidiyorum ben aşağı doğru. Geldim geldim. Sen al böyle.
Ha. Kumun vardı senin. Sonra neyin vardı?
Gerek yok kanka. Kumu neden atıyorsun?
Aa kumpirin vardı.
Kalkan.
Şeyin var. Baltan ve kazman sende. Taş kazman varmış bende. Çalışma masan varmış.
Kalkan.
Kalkan. Bende kalkan yok şu an.
Ya.
Ha, kalkan burada burada. Tamam buldum. Al. Neyle atıyorduk?
Kalkansız.
Al. Gel aşağıya doğru inelim.
Kalkansız kötü. Kanka nether portalını hemen yapmayalım bence.
Neyi?
Bak şurada demir görmüştüm.
Hayır. Yapalım dursun.
Demir görmüştüm, alayım hepsini. O buranın altı da lava pool. Blok kırılma şeyinden gözüküyor biraz.
Aha demir. Demir buldum.
Yazacağım.
1.20 Minecraft'ta hoş geldiniz arkadaşlar. Ha lapis de buldum.
Yine kaşındığım için buraya geldim ama.
Ya <laughs> dedikten sonra patlaması. Mete patlama yeter yeter.
Evet, kalkanım var.
Mete patlatma, ceyran yapıyor.
Ah. Gel iskelet gel.
Zombi seni arkalamaya geldi. Arkanı kolluyorum ben senin. Bir dakika şimdi çok kötü bir şey yapacağım. Enderman işkence çekecek şimdi niye vuramıyorum diye.
Oha iki tane var.
WhatsApp dedi. WhatsApp, Facebook. Oh yeah. Ne vuruyorsun? Ha? Oturun kes bunları şimdi.
Çıktı. Bir pearl'üm var.
Okey. Onu da çok acil durumda kullanırsın.
Aşırı aşırı acil.
Enderman'in sesi hala geliyor bende.
Bende de yeni gitti şimdi.
Bende de yeni gitti.
Burada yine şey var. Ben
Sen dikkat et.
demiri kaz. Elmas bulmaya çalışıyorum.
Dikkat edelim de biz... Aa, bir şey diyeceğim.
Elmas var.
Biz niye köyün koordinatını almadık?
Bir şey olmaz ya, geri buluruz. Spawner buldum.
Gerçekten mi?
Evet.
Arkaya doğru mu gittin? Aa, adını görüyorum şu an.
Evet.
Geliyorum. Spawner mı burası? Aa evet. Sandıkta ne var?
Yemek, Gapple çıktı.
İsim etiketini ben aldım ha. Barut. Tamam. Ben aldım ha birazını, haberin olsun.
Bir şey olmaz. Ben oradan gitmeyeceğim ya. Kayboluruz. Madenden devam. Elmas!
Gerçekten mi?
Evet.
Server'ın ilk elması. Onu sakın kullanma bak. Bir tane mi?
Tanemi bilmiyorum, daha kazmadım.
Bir dakika, neredesin sen şu an? Benim yanımda kaz ne olur. Ne olur benim yanımda kaz.
Ne oldu ki?
Bir tane mi? Bir tane mi?
Bilmiyorum oğlum.
Sen nereye gittin?
Büyük madendeyim şu an.
Abi elmas görüyorum. Ha sen de buradasın. Sunucunun ilk elması. Aynı anda kıralım. Bir tane mi? Bak onu sakın kullanma, tamam mı? Onu saklayalım. Eşya çerçevesi yapıp server'ın ilk elması diye.
Bir dakika. Bir tane mi? Etrafını kazıyorum bir tane mi diye. Yapabiliyor bazen. Şu demirleri pişirsene. Kova yapalım da ben de su alayım.
Bende şu an 23 tane demir var. Ama ham demir.
Allah. MLG yapmak istiyorum biraz.
Ay şurada bir sürü daha demir var. Ben bir sürü demir yapıp kendime full demir set çekeceğim.
Ben de istesem şu an çekerim ha.
Aynen. Sen bana falan da verdiğin için çekemedim. Ben de sana kova veririm.
Mağaradan başka biri yok. Mağara buralarda küçülüyor mu ya?
Ha merhaba. Burada da hazırdan su var ha. Tek alırız.
Ben yukarı çıkacağım. Kaç demirim var? Ben 35 tane ham demirim var. Bana yeter. Şimdi en önemli soru, biz nereden geldik?
Ya ben sana göstereceğim.
Ben daha da derine iniyorum şu an.
Yine inme, neden iniyorsun?
Zombi. Ay. Oğlum yıldızlar gözüküyor lan buradan. Ha videoyu YouTube'a atınca görürsün. Yıldızlar gözüküyor buradan. Ay iki tane velet zombi. Velet.
Ya kanka sen neden ayrıldın? Dışarı çıkacaktık ne güzel.
Ah oğlum veletleri öleceğim. Bir vursa öleceğim, bir dakika.
Blok yukarı çık.
Bir vursa. Ya. Kanka bak aşağı inip benim şeylerimi alsana, eşyalarımı.
Neredeydin peki onu bilmiyorum.
Sen mağaranın girişi ne taraftaydı?
Yani çaprazlama gidiyorsun biraz. Nasıl desem.
Şurası mı? Burası mı lan? Yok burası değil. Hayır eşyalarım gitmesin ya.
Almaya çalışacağım. İyice derine iniyorum.
Mağaranın girişini bulsam bende.
Ölük gibi bir şey buldum.
Mağaranın girişini bulsam bende.
Ya, bir
Abi benim kalkanım vardı bu arada. Zombi hile açtı. Benim kalkanım vardı. Kalkanı açtım hatta. Ben kalkanı açtım, zombi hile açtı.
lava pullu bir yer buldum. Burada da bir zombi buldum.
Benim eşyamı yavru bak, bebek zombi ise beni öldüren olabilir belki.
Pek zombi değil.
Bir şey soracağım kanka sana. Bebek zombiler zamanla büyüyor mu? Ha mağaranın girişi burası mıydı?
Evet.
Evet burası bak, mağaranın girişini buldum.
Büyük bir gelişme senin için.
Bu da bir başarı. Tamam buradan gitmiştik sonra senle. Buradan ne yapmıştık sonra? Galiba buradan gittik. Yok biz buradan gitmedik. Burada lava pool var. Buradan mı gittik ya? Ha buraları hatırlıyorum sanki.
Ya despawn olmuş olabilir bence.
Kanka o kadar uzun kısa sürede despawn olmuyor.
3 dakika geçti mi ki?
3 değil kanka, 25.
25 dakika mı despawn süresi?
Evet.
Ay
Mineshaft buldum.
elimle derin kayrak taşı kırıyorum, işkence. Ya kırmama gerek yokmuş. Burada yol varmış ya.
Ben mineshaft buldum ama girmeyeceğim.
Benim itemleri ara bence.
Ben çıkacağım ya. Sen itemleri bulursan gelirsin. Kaybolmak istemiyorum.
Öf ya, gitti itemler.
Yenisini yaparız ya.
Ama kanka çok item vardı orada. Yenisini yapmamız uzun sürebilir.
Kaç demirim vardı?
Hı? 35 tane, 35 tane demir vardı.
Kaç demirim vardı ki?
Bir de bayağı bir yemek vardı.
Aa ya.
35 tane 30'a yakın kumpir vardı.
Yemek sıkıntı da. Şimdi ben nereden geldim?
Ben şu an lavların arasından geçiyorum. Aha, sanki buralarda bir yerde olabilirdim. Aa, şurada yıldızlar gözüküyor. Burası mı acaba? Ama bence burası değil ya.
Of, of, of.
Ben seni dinleseydim keşke ya. Bak açtım, acıktım, koşamıyorum da.
Abim ben nasıl çıkacağım şimdi ya?
Bir sürü mob beni kovalıyor, koşamıyorum. Zıplayarak gidiyorum. Kanka ne oluyor?
Chat'i açtım yanlışlıkla.
Kanka şu elmas mı lan? Lan burada elmas var. 2 tane hem de.
Abi eşyaları nasıl geri alacağım?
Mete şu an ikimiz de acı çekiyoruz.
Yeri bilmiyorum ki. Evet.
<laughs> Ya yanımda 2 tane elmas var.
Villager Overpost buldum.
Kıramıyorum. Kanka hayır. Benim çektiğim acı seninkinden daha büyük bu arada. 2 tane elmas var yanımda. İkisini de kıramıyorum. Al, yolun sonuna geldim. Kıstırdı beni hayvanlar.
Aşağı ineceğim, o lootları alacağım.
Yarım kalbim. Ölmeyeceğim. Ya sonuna kadar direndim ama olmadı ya. Benim en azından var elimdeki taş baltayla falan devam edeceğim. Neyse ben videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, üzücü sonla biten videomuzun da sonuna gelelim. Teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Mete sen de bay bay.
Bay bay.